Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Galerici Gökay. Şu anda galerimizdeyiz. Bu tür videolardan zevk almayan arkadaşlar da var. Bazılarının da hoşuna gidiyor. Abi sen bu şekilde çek, muhabbet olsun yeter ki. Şimdi artık hani dışarıda çekemiyorduk, şuydu buydu. Bu da bir seri gibi bir şey oldu. Dedik ki dükkanda da video çekmedik. Bu ara dükkanımız değişti. Yeni gelen araçlarımız oldu, giden araçlarımız oldu. Ona istinaden bir de piyasanın durumu da böyle bir hareketlenmeye başladı. Dedik ki biz de piyasanın içinden bir esnaf olarak bir kendimize göre bir şey yapalım. Yorum gibi bir şey olsun. Şimdi beyler e, ben anlatmayayım. Gelen giden arabalarımızı görüyorsunuz. O asfalt izi görmüş Fiorino'muz satıldı. Esnaf aldı hatta o arabayı. Bayılarak aldı. Satıldığı gün yani belki normal şartlarda günde on kişi arıyordur. Satıldığı gün elli kişi aradı. Abi ben geliyorum, kapora atıyorum, şu bu. Daha önce konuştuğum kişiler. Ulan dedim satılana kadar neredeydiniz sanki? Elbet o sıra demek ki artık değer bulmuş o rakamlara. Çünkü yüz yirmi bin liraya satıldı beyler o araba. yüz yirmi beş bin liraya ilandaydı. Ee, abi Fiorino iki bin on yedi Fiorino. Allah aşkına bir girin bakın. Bakın arabanın taksi çıkması dokuz bin olanı yüz kırk bin lira falandı. Ben ondan da uygun yazmıştım, ondan da uygun yazmıştım. Arabamız tamam takla atmış, tavanı işlemli, kötü yapılmış falan filan, asfalt yüzü görmüştü, tabanı güneş görmüş dedik. Ama yani baba motor mekanik çiçek arabada. Çöpe mi atalım dedik yani bu paralara da satamazsak. Daha da dedim o saatten sonra e, hani daha da düşüne vermeyeceğiz. Değer buldu gitti. Beyler görüyorsunuz bir Astra şeyimiz var. Bir tane burada var, bir tane burada var, iki tane dışarıda var. Dışarıdaki Astralarımız yeni geldi. Birinin arka tamponunu, birinin ön tamponunu boyatacağız. Ee, boya vereceğimiz için içeriye almadık. Kuaförü yapılmadı arabalarımızın. Bu B M W'mizin bir ticareti vardı, takası vardı. Bir arkadaşla takasa girecek, üzerine kredi kullanacaktık. Arkadaşın kredisi onaylanmadı maalesef. Hala aklı arabada. Onun gözü kaldığı için satılmadığını düşünüyorum. İnşallah bu hafta buna bir talep var. Bununla ilgili de bir şey yaparız. Şimdi yüz elli bin liralık arabaya bir, bir şekilde veriyorsun. Nasıl veriyorsun? İşte yüz elli bin liralık arabayı alacak kişi sayısı belli. Bu arabayı biz yazmışız dört yüz kırk iki bin lira. Bu arabanın da müşteri potansiyeli belli. Bu arabayı alacak kişinin boyalı değişen arabaya binme muhabbeti de hani değişir. Kişiye göre. Bu Astra'mızın rengi çok güzel. Bu arabayı bir takipçi kardeşimize nasip oldu inşallah. Bu araba için bir kapora aldık. Getirdiğimiz gün daha ilan yapmadan e, dedi ki böyle böyle ben sizin videolarınızı izliyorum abi. Benim böyle bir arabam var. Bu tarz bir araba almak istiyorum. Ne yaparsınız? Aşağısı yukarısı anlaştık. Arabaya kaporamızı aldık. Bu videoyu cumartesi günü çekiyoruz. O yüzden kapora aldık. Pazartesi de Allah'ın izniyle iki ticaret olacak. Bu hafta cumartesiye kadar yani o Bravo Bravo'yu görüyorsunuz zaten, onlar da gitti. Daha hani onların haricinde onlar takılan arabalardı. İlansız bir tane Berlingomuz vardı. E, otomatik Ege ile Berlingo'yu takas ettik. O Berlingomuz da ilansız gitti. Buradan bir ayak müşterisi aldı. Şimdi bu demek oluyor ki piyasada demek ki bir hareket var. Hani Gökay on beş tane arabayı verdiyse bu hafta Hani bir, bir şey olmuş yani. O mantıkla ilerleyebilirsiniz esnaf kardeşlerim. Şimdi hani benim arabam hala satılmadı, şudur budur. Baba rakamlarınızı sizden tavsiyem, hani artık gözünüze gelmiyorsa araba yazdığınız rakama verin de artık aşağıya doğru inmeyecek rakamlar, yukarıya doğru çıkacak. Bu demek oluyor ki piyasa yükseliyor. Bunun sebebi e, bu geçtiğimiz haftalarda kredi mevduatı değişti. Benden daha iyi bilen arkadaşlar olur. Ben sadece hani çok içeriğini araştırmadım. Düştü dediler kredi e, şeyi, mevduatı değişti dediler. Şimdi dört yüz bin T L'ye kadar olan araçlar için e, yetmiş, yüzde yetmişine çıkacak. Kasko değeri dört yüz bin liraya geçmeyen araçlar için yüzde yetmişine kadar kredi çıkıyor. Kasko değeri dört yüz bin liraya geçen araçların yüzde ellisine çıkıyor. Ve kırk sekiz aya kadar vade oranı var şimdi. Daha önce otuz altıya kadardı ve biraz daha, daha sık eleyip dokuyorlardı. Çoğu finans firması vermek istemiyordu kredileri. Biraz yokuş yapıyorlardı. Şimdi bir tık daha kolaylaştı kredi kullanmak. Bu linealarımızı biliyorsunuz. Bunları anlatmaya hiç gerek yok. Baba şu arabayı şunu söyleyeyim. Bak bu araba çiçek gibi bir araba. Gösterişli, jantlı, işte dolu paket, urban murban, içinde ekran var, navigasyon var. Ulan bu arabaya yazmış yüz on iki lira para. Baba yüz yirmi liraya taksi çıkma. Bak bir tane ticarete şahit oldum hafta, e, hafta içi sanayide. Bir abi geldi, çiçek gibi bir albesi var, beyaz böyle, ama araba hani güzel boyanmış, güzel işçilik yapılmış. İçinde döşemesi falan, çiçek içi dışı ekran ekran var. Abi dedim araban güzelmiş, muhabbet ettik. Kaç liraya aldın? doksan bin lira paraya almış. Abi kaç bin lira araban? dokuz yüz altmış bin lira. Tamam, dokuz yüz altmış bin olması hiçbir şey değil. Araba taksiye girmiş. Ben hiçbir şeyine takılmıyorum. Arabayı güzel yapmışlar, her şeyi toplanmış falan filan. Problem yok. Ama rakama açıkçası yani içim acıdı. Ya dedim sen doksan bin liraya aldın. Şimdi adam almış bir kere, dedim ki abi çok güzel almışsın araba, içine sindikten sonra gerisinin önemi yok. Bazı çıkma olmayanlar var, bundan perişandır. Neden o adam almış artık o arabayı? Onun moralini bozmaya gerek yok. Ama şimdi ben baba yüz on liraya veriyorum. Taksi çıkması olmayan Albea. Şey Linea. Bu arabada ağır hasar kaydı var. Komple boyalı, tavanında işlem var. Araba çiçek paketi, içi dışı güzel. Şimdi geçmişinde bir şeyler yaşanmış mı? Yaşanmış. Yani doksan lira yine o mantıkta olan çok insan var. Diyor ki ben gideyim yüz yirmi liraya taksi çıkması Linea'ya alayım. Ama ağır hasarlı şey almayayım. Saygı duyarım, farklı bir şey. Ama o araba, aldığın araba sekiz yüz binde, örnek vereyim. yüz yirmi liraya gittim bir tane Linea aldım. sekiz yüz binde, altı yüz binde. Şimdi bu araba iki yüz kırk binde mi neydi? Öyle bir şeydi. iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz, üç yüz farz edin baba. Şimdi o araba sekiz yüz bine gelmiş. Artık belli bir ekmeğe yenmiş, gitmez değil, gider baba. Albeaların hepsi bir milyonu devirmiş, bir iki milyonu gören albealar var. Bu arabalar da Albea'nın yavrusu, bunlar da gider. Ama baba şimdi şu mantık var. Benim mantığım farklı, insanların kimi farklı ben anlamıyorum. Bu araba iki yüz elli binde ağır hasar kayıtta. Bir tanesi var sekiz yüz binde taksi çıkması.
Ben ağır hasarlı alırım binerim. Bu arabanın kapısı değişmiş de olsa beni götürür. Tavanında macunu da olsa beni götürür. Niye? Motor önemli abi. O araba sekiz yüz binde. O arabanın değişeni taksi çıkması arabaya değişensiz yazmışlar. Değişensiz taksi çıkması sekiz yüz binde, altı yüz binde, yedi yüz binde. Seni baba değişensiz olmasının hiçbir önemi yok. O araba sekiz yüz binde seni nereye götürür? Bir yerde bırakır, sanayiye götürür, oraya götürür, buraya götürür. Hani şimdi benim işte arabam var götürmedi hiç falan filan, bakımlı olması önemli diyecek olan arkadaşlar risk baba. sekiz yüz bin araba yerine ben bu arabayı alırım binici gözüyle. Ağır hasarlı olsun. Bunda ağır hasar yok. Bu Zonguldak'tan aldığımız araba. Bu da şimdi tamamına yakın kredili olacağı için bunlar peynir ekmek gider. Aurus'umuz beyler, bunun bir ticareti döndü. Ee, bu arabayı bir abi beğendi. Adam abi böyle hakikaten içine sindi her şeyle, eksperini yaptı. O kredi başvurusunu yaptı. Tam kredi kullanacak. Ee, hanımının adına kullanacak krediyi. Şimdi yengem geldi. Yengem dedi ki şudur budur arabanın, ben ıvırına zıvırına takıldım. İşte şurasında çizik var, burasında şu var. Dedik tamam saygı duyarız baba, hani içinizde kaldığına baktık abi de zor duruma düştü. Dedik sıkıntı olmasın onun için. Sattılar yani bu saatten sonra arabayı o abi biz uygun bir rakama verdik. Şimdi ona verdiğimiz rakam ben söylemeyeyim. Şu an o abiye verdiğim rakamdan beş lira üstüne tekrar gelse o şekilde verebilirim ancak. Çünkü o arabayı tekrar o parayı alamam. Polomuz geldi beyler. Bu arabalardan e, Polo'dan uzun süredir almadık. Bu araba beyler iki bin on beş model, yüz, yüz binde araba, yüz küsür binde, yüz üç binde falan da. Dizel otomatik. Bu arabada iki tane değişen var. Bel altı boyalı şimdi bayan arabası. Bu arabada boya değişen çok önemli değil. Zaten alacak kişi de muhtemelen bir şey kazalara karışır. Veya İstanbul trafiği çok usta şoför ol yine gelip bir şekilde vuruyorlar. Bu arabaya işte iki yüz elli küsür yazdık. iki yüz elliye vereceğiz bu arabayı. Şimdi iki yüz elli liraya baktığınızda ne arabalar var. Astra alıyorsun, Corolla alıyorsun, şu bu falan filan. Bunun müşterisi tercihi ayrı. Adam özellikle ufak olsun istiyor. O yüzden dedik çeşidimiz olsun, o arabadan alalım bir tane. C-Elize'miz beyler bu hafta e, toplamda altı tane C-Elize verdim. İşte ikisi eski kasa, ikisi, dört tanesi yeni kasa. Arabalar ilansız gitti. Rentekarcı abiler, kardeşler, daha önceki müşterilerimiz dediler ki biz böyle böyle sezona giriyoruz. C-Elize'ye ihtiyacımız var. E G, M G ne varsa toplayalım. Bu arabadan toplamda üç tane var. Bunun sadece kuaförü yapıldı. Diğerleri kuaförde. Üçü de bu renk arabalar. Bu renk bir de ayrı bir şey var. Ee, öncekilerin hepsi beyazdı. Bu renk böyle bir albenisi var yani. C-Elize normalde bilirsiniz çok beğendiğim bir araba değil ama satışı sembol gibi bir şey. Bu sene sembol yakalayamadık. Sembole iki bin on yedi sembole arkadaşlar iki yüz bin lira para isteniyor. Ben şimdi nasıl alayım bu arabayı? Kaç paraya satacağım ben o arabayı? iki yüz alıp da. Baba bu arabayı kaça satıyoruz? Bunu ee, kaç lira yazdık biz buna? Bugün de ilan yaptık. Şimdi yalan konuşmayayım. Oradan bakacaklar. Ben bir rakam söyleyeceğim abi ilandan o para yazmıyor diyeceksiniz. Yanlış olmasın.
Takipçilerimize ayrı özel bir indirim daha var. Bu araba yüz seksen iki bin beş yüz yazmışız arkadaşlar. Bu renkte bu para yok ha. iki yüz liradan devam ediyor bu renk. Aynı beyaz muadilleri bu paralara var. Biz dedik ki renk farkı öyle fırsatçılığı koymayalım. Şu anda <coughs> İlyas abim de çeker misin? Bu ara iki araca da İlyas abi pasta yaptı bugün. Biz dedik videolara hazır olsun. Ee, beyler şimdi bu aracı normalde fiyat farkı koymamız lazım. Sıfır alınırken de koyulur. Çünkü hızlı satacak bir renk. Beyazıyla bunun arasında on bin lira fark olsa çoğu kişi on bin lira fazla verip bu arabayı almayı tercih eder. Bizde öyle bir şey yok abi. Beyazıyla aynı para yazdık. Nasıl olsa diyoruz. Bizim gözümüzde öyle hani beyazdır, gridir şey yok. Ama bu arabanın hızlı satılacağına inanıyorum renginden dolayı. Bu arabamız da güzel bir renk. Bunu ben rengi için aldım diyeyim yani. Şimdi toplamda bundan iki tane daha verdik. Dolu paketi vardı bir önceki videoda, onu verdik. Ondan sonra bir tane yine Dazing verdik. Bu Dazing e, dört, bundan beş tane kaldı toplamda sadece elimizde. Daha da gelecek olan da var. Bu arabaları seviyorum. Şimdi beyler e, biliyorsunuz biz bu arabaların birçoğunu ihaleden alıyoruz. İhale firmalarını artık söylemeyeceğim. Çünkü çok rakibimiz oldu. E, artık salona kalabalıktan giremiyoruz. Bir de şey yani hani hem tanıyor hem selam veriyor hem benim arabamı almak istiyor. O şekilde olması güzel bir şey değil. Ee, şimdi ihalede örnek veriyorum Accent Blue satılıyor. iki bin on altı model, iki bin on yedi model. Bu arada bir tane de Accent Blue'umuz var. Onunla geleceğim birazdan. iki bin on altı model Accent Blue. Bu araba iki bin on altı model. Accent Blue iki yüz elli bin lira, iki yüz altmış bin liraya satılıyor. Bu araba işte iki yüz kırk bin liraya, iki yüz kırk beş bin liraya satılıyor. Ulan diyorum bu araba ondan daha güzel bir araba. O araba niye o kadar pahalı gidiyor? Saçma. Ben almak istemiyorum açıkçası. Çeşit olsun diye bir tane mecburen aldım. Bir tane Accent Blue'umuz var beyler. iki yüz bin lira araba. Ee, onun da ilanı girecek. Arabamız e, onu da iki yüz on bin liraya falan veririz. Dizel otomatik iki bin on altı Mod Plus. Şimdi beyler cumartesi günü akşamın sekizinde ben çok şaşırdım. Bak video çekmeye çalışıyoruz şurada. Bütün otoport kapanmış. İki tane müşteri geldi bak. Bu abi, deminki giren abi gördünüz mü videoda bilmiyorum. Bu hariç bundan önce ilk videoya başladığım sırada da iki kişi geldi. Adam kapıdan girerken dedi ki bana kaputu boyasız bir araba lazım. Kaputu boyasız lan. Ben dedim ki abi kaputu boyasız araba satmıyorum. Boyasız araba hiçbir şekilde yok. Bugün aynı şekilde bir amca geldi dedi ki boyasız arabanız var mı? Temiz. Arabalarınız da temiz ama boya var galiba. Ya abi dedim ben de boyasız araba yok. Almıyorum dedim. Özellikle almak istemiyorum boyasız araba. Ya şimdi bu araba boyasız, müşteri geliyor şu bu falan filan. Bir şey anlatacak bir şey yok adama. Ben ne diyeyim? Yani boyasız arabada bu sefer diyor ki ya burada taş sekmesi var, şurada şu var, şurada. O sıra ben derim baba o ama boyatayım diyorum yok diyor. Baba diyorum yani ne yapayım şimdi buna gelmiş olmuş bu şekilde. <clears throat> Ben fotoğrafında belirtmişim, ilanda belirtmişim. Ne yapayım? Diyor kuş pisliği yanığı var. Ne yapayım abi de pasta attırayım geçmezse. Yani boyatayım yani senin için. Hani benden olsun. Yok diyor olmaz diyor.
O baba takıntılara karşıyım ya. Şu <clears throat> Corolla'mız var, Elantra'mız var. Şimdi bunları eski rakamları var. Şimdi bu videoda ben rakamlarını söyleyeyim. Ama yükseltirsem kimse kızmasın bana. Çünkü ben bu arabayı satacağım. Yerine aynısını alıp çeşidim olması lazım. Koymam lazım. Ben şimdi onu yükseltmezsem, uygun verirsem, yerine pahalı alırsam bu sefer ben zarara giriyorum abi. Bu iş ticaret. Para kazanmadan ben bu arabayı vermemin hiçbir anlamı yok. Bu araba iki yüz yetmiş bin lira ilanda. Açıkçası şu an düşük buluyorum. Yükseltmeyi planlıyorum. Çünkü yok baba bu ilanda bu paraya. Bir de hala abi gelmiş diyor kaputu acaba önden darbesi mi var? Abi diyorum kaputunda lokal boya var sadece. Nasıl önden bir darbesi olabilir? O zaman diyor oradan yemiş sadece diyor. Hani ne kadar büyük olabilir ki o kaput boyanacak düzelecek kadar? Hani belli bir de altından kaldırırsın çok büyük bir işlem yoksa. Bir şey mantığı var insanlarda. Abi diyorum kaputu boyasız arabayı ne yapacaksın? Niye soruyorsun kaputu boyası olsun? Onu diyor kolay satıyorsun. Abi sen araba, sen araba, ben binici değil misin abi? Sen arabayı alacaksın, bineceksin. Arabayı satacağın zaman yani neyse o haliyle satacaksın. Şimdi zannediyorlar kaputu boyalı araba daha az değer buluyor. Halbuki tam tersidir. Hasarlı araba daha çok değer bulur arkadaşlar. Bu araba Elantra baba. Bu araba bak ben şu anda yeni fark ettim. Bu arabanın kaputunda boya yok arkadaşlar. Ama bunu ben dediğim gibi o, o şekilde gelen abiye ben söyleyemem. Bunun kaputunda boya yok, yanında boya var. Ha yandan yemiş o zaman. Hani çok ön yargılı, ön şeyli insanlar var. Zaten öyle insanları bir hafta görüyorum ya. Ertesi hafta da görüyorum. Ertesi hafta gördükten sonra artık diyorum ki bu abi benden araba alamaz. Hani beğenememiş bu kadar zamanda, bu kadar e, bilmem kaç tane arabanın içinde otoport gibi bir yerde. Böyle Punto'muz gitti. Punto'muza kapora aldık. Yani gitti derken ticareti dönmedi. İnşallah onu vermiş olduk. Bu araba da baba bedavaydı. Bu arabayla diğer ilanın arasında Punto bir sonraki ilanın arasında yirmi bin lira otuz bin lira fark var. Millet Palio satıyor yetmiş liraya seksen liraya. Biz bu arabayı doksan lira dedik. Millet dedi çok. Bu Astra'mız şuradan işte tamponundan şey var. Ekim'de çıkmış baba yerinden. Boyaları boyaları atmış şurada. Astarsız boyamışlar daha önce. Bu arabayı vereceğiz. Tamponunu boyatacağız. Çiçek gibi satacağız. Gidecek. iki yüz elli liraya şu an alınacak dizel otomatik en mantıklı arabalardan bir tanesi. Beyler şimdi ee, videoyu sonlandıralım. İnşallah güzel bir video olmuştur. Öyle Allah ne verdiyse çekiyoruz. Biz de biliyorsunuz öyle kurgudur, adam bulalım, işte bize pert çaksın, yok gittik arabada sıkıntı çıktı falan şeyler yok baba. Biz galericiyiz. Şimdi realde de o şekilde videolar çekilecek gibi değil. Bir tane şimdi bu aralar motosiklet almayı planlıyorum. Artık trafikten bıktım. Daha önce de biniyordum. Geçen sene bir tek almadım. Bir X-Max falan varsa beyler ulaşabilirsiniz. Bir X-Max iki bin on beş on altı. Bir tane belki kask kamerası. Motor konusunda çok emin değilim. Belki P C X alırız. Belki Racing tarzı bir şey alırız. Çok Emin değilim. Genelde bazen takasa geliyordu. Belki bir tanesini değerlendiririz. Araba alacak bir motor sahibi de olabilir. Örnek veriyorum, tezgahtan bir araba beğenir. Motorunu sayarız takasta, araba veririz. Ee, bir tane motosiklet alacağım. Belki kask kamerası böyle değişik tarzı şeyler olur araba almaya giderken veya o arabaya o kask kamerasından çekeriz. Şimdi bizim montajcı kardeşimiz Umut bu videoyu izleyecek. Belki muhtemelen haberi de olmaz Umut'un. Umut izlemiyor çünkü. Mükemmel üşengeç bir insan. Çok zeki, çok akıllı bir adam ama mü- müthiş üşengeç bir insan. O videoların aralarından örnek veriyorum. Biz bir o otuz dakika video çekeceğiz. Oradan on dakika çıkarması gerekiyor. Aralardan uğraşmak gerekiyor. Emek verilen bir iş. Uğraşmıyor kardeşim sağ olsun. Öyle biz ona göre çekiyoruz. Onun istediğine göre çekiyoruz. O da hemen şey yapıyor sağ olsun. Ee, artık onu da yapamıyorum mecbur. O, o şekilde. Beyler, bana satmak istediğiniz araçlar için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Şu anda ihalede arabalar uygun gidiyor açıkçası. Hani araba satışı var ama o kadar da hızlanmadı, araba bulabiliyoruz. Şahıs arabasında baba kafama yatmadıktan sonra çok girmek istemiyorum açıkçası. Bir de doğru eksper çıkmıyor çoğunda. O yüzden şahıs arabası almaya giderken iki kere düşünüyorum. Rakamı cazibeli olmalı o arabayı alırken. Ki o gittiğin yola şeye değsin, riske. Çünkü arabada biliyorum ki eminim farklı şeyler de çıkacak. Ee, benim sattığım araçları görmek için Star Kafkas Oto Emlak olarak bakabilirsiniz ilanlarından. Dediğim gibi ilansız giden çok arabalarımız oldu bu hafta. Ee, on beş tane arabanın belki sekiz dokuz tanesi ilansız gitmiştir. Bir Megane'ımız vardı, ilansız gitti. Berlingo'muz ilansız gitti. dört tane beş tane C L Z'miz ilansız gitti. Ee, daha sonra işte saymadığım, şu an unuttuğum arabalar falan var. Verdiğim arabaların rakam cazibesine eminim. Verdiğim arabalara fiyat garantisi veriyorum. Daha sonra geri alma garantisi de veririm her zaman. Çünkü benim size bu, bu zamanda sattığım araba iki ay sonra siz bana benim size verdiğim paraya vermezsiniz. Şu anda alacağınız arabalar cazibeli baba. Ee, avantajlı alma zamanı. Size tavsiyem, benden almanız şart değil. Şu an araba alma zamanı. Hani satacağım benim arabamda değer bulacak. Senin alacağın araba da değer bulacak. Hemen hemen işte her ay yüzde on koyarak gidiyor. Ona göre hesabınızı yapın beyler. Ee, Star Kafkas Oto Emlak olarak sahibinden nokta com'dan bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.